Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu sıralar Star TV'de yayınlanan Yalı Çapkını dizisiyle ekranlarda gelmekte olan Afra Saraçoğlu, genç oyuncu Nurgül Yeşilçay ve Özcan Deniz ile birlikte rol aldıkları İkinci Şans isimli filmde tanışmış, ardından Fazilet Hanım ve Kızları dizisinde şöhreti yakalamıştı. Aynı zamanda Kardeş Çocukları dizisindeki performansı ile beğeni toplamıştı. Blu TV için çekilen dönemde dizinin Yeşilçam ile de büyük beğeni topladı. Saraçoğlu şu sıralar Yalı Çapkını dizisinde Seyran olarak Mert Ramazan Demir'in partnerliğiyle ekranlara geliyor. İki genç ismin ekranda uyumu başarılı oyunculuklarıyla ön plana çıkan Yalı Çapkını dizisinde Seyran ve Ferit olarak çok sevilmeleri dizinin reytinglerinin patlamasını da sağladı. Yalı Çapkını ile gündemden düşmeyen Afra Saraçoğlu şu sıralar çeşitli dergilerde boy gösteriyor. Oyuncu dergideki fotoğraflarının bazılarını Instagram hesabından paylaştı ve hayranları tarafından çok beğenildi.